Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Traffic Rider oyununu deniyoruz. Bugün sizlerle e, bu oyunu deneyeceğiz. Ve eğer bu oyun e, güzel oyunsa ve sizin e, siz beğenirseniz bu oyunu, bu oyunun serisi olacak. Bunun devamı olacak e, ve daha uzunu çekebiliriz bu videonun. E, şimdi çok uzatmadan e, videomuza başlayalım. Şimdi şöyle buradan başladık sürmeye. Şurada bir motor var. Motorla böyle gidiyoruz. Bu arada ben e, başka bir motor aldığım için böyle gözüküyor. Sizi başlayınca e, böyle nasıl söyleyeyim, daha başka bir motor verecek. Ben bu motoru on beş bin aldığım için bakın yüz elli bir e, kilometreye gidiyor. Yukarıya bakın isterseniz hız yerine yüz elli bir en çok. Diğer motorumda yüz otuz yedi gidiyordum. Şimdi, uf, vurduk. Şimdi şurada tırdan şöyle bir geçelim. Şimdi sürebiliriz. Ee, burada e, istediğimiz gibi bir şeyler yapabiliriz. Ama istediğimiz gibi derken de öyle her yere dönmek falan dediğim gibi yok. E, bu arada e, bu oyunun bu oyunda seçimler de oluyor. Süre ay, süreli mi e, orada şimdi gösteriyorum size. Bakın durun bir. Bak, ileri. Bakın burada kariyer var mesela. Burada sonsuz zaman, zamana karşı var, serbest var. Ben de bazıları açılmamış çünkü seviye yeni başladığım için. Şöyle sürelim. Ben bu oyunu daha önce de oynadığım için altı seviyeyim arkadaşlar. Ama yeni başladım oyunu ben. Bir iki gündür oynuyorum. Bugün üçüncü gün sayılabilir. Çok güzel bir oyun bence. Eğer bu e, videoya otuz beş like gelirse, eğer gelirse bu videoya, bu serinin devamı, bu videonun serinin devamını e, çekeceğim arkadaşlar. Çekeceğim, evet. E, de, geçen videoda dediğim, geçen dedikte de bir aracı onlar oyununda dediğim gibi orada on bin demiştim. Şimdi bin abone olursak eğer yüzümü ve gerçek ismimi size söyleyeceğim.
Şurada e, ne diyecektim ben? E, bu kanalın adında eğlence dostum, e, yani hangi manada, e, manada diyorsanız, yani ki eğlence dostum. Yani ki eğlence var burada dostum e, söylemeye çalışıyor. Neyse biz bu konudan çıkalım. Oyunumuza bakalım. Şurada böyle, bu ne lan? Şuradan dönelim şuraya. Bu arada bu oyunda sesler falan da çıkıyor da ben e, video şeyinden sesi kapattım çıkmasını. Böyle kendimin sesi çıkıyor anca. Ama bu oyunda sesler falan da çıkıyor tabii ki. Motor, motorun sesi falan da çıkıyor. Çıkmasa öyle bir oyun mu olur? Tabii ki olur. <laughs> Arkadaşlar öldük be. Şimdi geçelim yeniden oyunumuza. Bu videoyu çok beğenirseniz arkadaşlar, eğer bu videonun e, kaç izleme gelsin, bir iki bin izleme gelirse e, bu videodan daha uzununu çekeceğim. Videonun başında dediğim gibi daha uzunluğunu çekeceğim ama orada izlemeye dememiştim. E, kusura bakmayın. E, kusur <laughs> neyse. E, bu videoya e, iki bin izlenme veya e, üstü gelirse e, bu videonun daha uzunluğu çekeceğiz. E, iki binden yukarı gelirse o, o zaman bakacağım kaç dakikalık olsun, nasıl olsun falan filan. E, onları bakacağım. E, bu arada biz kanalı büyütmeliyiz ki canlı yayın falan açabileyim. E, elli abone abone lazım. Oy, şöyle konuşurken vurdum. elli abone lazım canlı yayın için. E, o yüzden ben daha uğraşıyorum ki hem abonem olsun hem sizi e, beğendireyim oyun oynamaya, oyun oynama falan falan neydi lan? Of. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza yeniden geçelim. <laughs> Çok güzel bir oyun bence. Siz de e, oyunun adını e, başlığa yazacağım. Oradan götürüp oynayabilirsiniz bu oyunu. Traffic Rider bu oyunun adı. E, daha doğrusu Traf Traffic Rider bu oyunun adı. E, Google Play, Apple Store'dan falan yükleyebilirsiniz. Apple Store.
Yükleyebilirsiniz. E, ben de Android tablet olduğu için ben böyle yükledim e, Play Store'dan. Siz de mesela iOS falan olursa herhangi bir telefon, tablet falan. P C'de bilmiyorum yükleniyor mu yüklenmiyor mu. O yüzden şey yapmayacağım çok. Ama iOS telefonda falan yükleniyor. Uf. Bu arada arkadaşlar e, bir uzun süredir video gelmiyor çünkü e, bayramda bu arada çok video atamıyorum da, ama uzun süre derken dün attım videoyu, bayramda çok video atamıyorum da bayram yeni yılda çok video atamıyorum falan. Mesela e, gelen bayramlarda, tatillerde çok video atamayacağım. Tatil dedikte de eğer tatil olursa diyorum, e, videolar çok hızlı hızlı gelecek. Bu arada e, Roblox'ta istediğiniz bir oyunlar varsa o oyunları çekerim. Mesela Blox Fruit. Blox Fruit ben oynuyorum da öyle şeyim dedim, şeyim yok. İyi bir şeylerim falan yok. Bir tane e, meyvem var. Meyvenin de adı şimdi ismi ya e, e, konuşamıyorum lan. İsmi gitti beynimden. Şimdi dilimin ucunda lan. Nasıl böyle bir neydi lan adı? Hiç meyvenin adı mı var lan? Neyse, bundan konuşmayalım. Oyunumuza bakalım. Oo, çekil. Aa, sinirimi bozma lan benim. Çekil lan kabaktan. Çekil lan. Şöyle. Bana yol vereceksiniz. Bip bip hop. Yol ver lan. Ee, sinir ediyorlar adamı. Yol ver. Neyse arkadaşlar. Çok güldük, eğlendik, yeter de. <laughs> Oyunumuza geçelim. Zaten geçmişiz de neyse. Benim Max Payne. Şöyle. Şuraya geçtik, şuraya geçtik.
Allah belanı versin la kardeş. Ben sana diğer tarafı dedim. Bu arada arkadaşlar araç videolar falan biliyorsanız e, öyle bir videolarda e, atabilirsiniz e, araç videosunu, araç oyunları e, biliyorsanız, araç e, biliyorsanız e, öyle bana fikirleri yazarsınız, ben de onun videosunu çekerim. Sizin için de o oyundan TikTok hileleri falan buluruz değil mi? Veya başka hileler. Bu arada ben e, Delta açılması evet çekmişim. Neyse. Uf. Çok kötü girdik. Yeni yıl e, nasıl söyleyeyim, bize bir hoş getirdi değil mi? Herkese bir herkes nasıl söyleyeyim onu bilmiyorum da böyle sevindi, öyle söyleyeyim size. Sevindi herkes. Uf, oy çok pis gidik. Ben bu arada başka bir yerdeyim. Neyse ki artık başka bir eve taşındık. Sür lan, sür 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 sür. Çok güzel. Bum, sıyırıyoruz. Bakın bakın nasıl sıyırıyorum kardeş. Bum bum. Yok sıyıramadık. Neyse. Şurada şöyle şöyle. Au, önüme geçti. Neyse. Bum. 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 Öldük lan. Oo, sekiz seviye olduk arkadaşlar. Ön kaldırma açıldı. Ön kaldırma nasıl lan? Nasıl yapıyoruz ön, ön kaldır? Aa, burada. Ön kaldırarak ekstra spor zaman kazanabilirsiniz. Ne diyor oğlum? Sürelim sürelim. Şimdi ön kaldırmanın e, zaman dolsun diyecektim. Doldu. Oo, ne güzel lan. O çok güzel. Bu, au, öldük. Bu, bu çok şey bu. Çok zor oynamak öyle. Burada P C'de olursa P C'de oynamak e, iyi, e, şey, e, zor mu yoksa kolay mı?
Onu istiyorum ben oynamak. Uf, gireceğim. Bu arada arkadaşlar, bu oyunu istiyorsanız istiyorsanız devamını otuz beş veya kırk arası like gelsin. Uf, önümü göremedim o an. Arkadaşlar, bu videomuzda Traffic Rider oyununu denedik. Bu oyunu oynadık. Ve size bu oyunu e, gösterdim. E, bu oyun isterseniz devamını e, az önce dediğim gibi otuz beş veya kırk arası like gelsin ve e, buraya iki bin izleme gelirse veya üstü gelirse e, videonun uzunluğunu daha da artıracağım ve e, e, iki bin üstü gelirse e, videonun dakikasına bakacağım. Bu videoya e, e, bu videodan daha uzunu yapacağım. Bu videonun dakikasına bakacağım. Dakika ne lan? E, dak dakikasına dakikasına bakacağım ve onu uz uzunlaştırmaya çalışacağım. Eğer bir yarım saatlik video istiyorsanız hemen yoruma koşun. Yoruma arkadaşlar. Ee, öyle isterseniz e, vallahi billahi çekerim de bu videoda e, bizim gelişmemiz lazım. E, ben e, abone olanları abone olanları sevindirmeye çalışıyorum. Oyunları oynatmaya çalışıyorum. E, bu oyunları denemek istiyorsanız e, her e, an yorumlara yazabilirsiniz. E, video vi, bu e, nasıl söyleyeyim, oyunun adı ne, e, nasıl e, öyle böyle bir şeyler yazabilirsiniz. Ve video fikirleri e, video fikirleri yok. Oyun fikirleri yazabilirseniz yazın ve ben o video öyle bir video çekeyim. E, bu videonun devamı için her üç defa dedim galiba, e, bu üçüncü olacak. otuz beş veya kırk arası like gelsin ve iki bin izlenme gelsin arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.